Benim hekimlik yaklaşımımda öncelikle tabii ki kendi deneyimlerim yer alıyor. Bir insanın halini, şikayetlerini yorumlamak için kendi bilgi ve deneyim süzgecimden geçirerek yorumluyor ve ona uygun yaklaşımlarda bulunuyorum. Gerçekten de öyle bir atasözü var biliyorsunuz. Hani damdan düşenin halinden anlamak için damdan düşmek gerek falan gibi. Şimdi benim bir konuyu anlama ve buna uygun adımları atabilmem için bilgiye sahip olmam gerekiyor. O yüzden de sizlerin de aynı bakış açısıyla bilgiyle donanmanızı istiyorum. Hangi konuda? Hormonlar konusunda, sindirim sistemi sağlığı konusunda, işte toksinlerle mücadelemiz, ruhsal hayatımız, cinsel hayatımız, bütün bunlarla ilgili bilgiye sahip olursak var olan şikayetlerimizin hastalıklara dönmesini önleyebiliriz. Bunların birleşip bir tablo oluşturmasını önleyebiliriz. Ya da elimizde nur topu gibi bir tanı varsa bunu nasıl yöneteceğimizi, bunun içerisinden nasıl çıkabileceğimizi ancak bilgiyle donanırsak halledebiliriz, çözebiliriz diye düşündüm. Ve bu sebeple bir eğitimler serisi hazırladım ve bunu web sayfama yerleştirdim. Şimdi tabii ki sizin de bu eğitimlere katkılarınız olacak. Yorumlarınızla, sorularınızla, isteklerinizle beni yönlendiriyor olacaksınız. Şu an için meme sağlığına ilişkin, menopoz sürecine ilişkin ve otoimmüniteye ilişkin yapılar mevcut. Tabii ki bunlarla ilgili yorumlarınız, istekleriniz ve önerileriniz eğitimin içeriğini daha da geliştirmemize yardımcı olacak. Amacım siz öğrenin, siz sağlığınızın sorumluluğunu ele alın ve süreçleri siz yönetin. Bizim için doğru bilgileri ya da bizim ihtiyaç duyduğumuz şeyi bizden daha iyi bilebilecek kimse yok. Dışarıda mucize bir doktor, mucize bir ilaç ya da beslenme desteği ya da mucize bir besin maddesi yok. Biz her şeyi var olan kendi durumumuza bireysel olarak uyan ne varsa bulup süzgeçten geçirip kendimize uygulamak zorundayız. Bunun için de size bayağı kapsamlı eğitimler hazırladım ve daha fazlasını da yapacağım. Lütfen web sayfasından ve YouTube kanalımdan bu eğitimleri bulup inceleyin.